Tamam binebilirsin.
Mihri. Mihri.
Evet.
Mihri. Bak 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 kameraya.
Binebilirsin.
Ah. Ya yürü.
Sude bu arada Mihri'yi ilk defa görüyor.
Çok çirkin bu ya.
Ben ikinci defa görüyorum.
Diyor ne bu renkli şeyler.
Çok tatlı ya.
Ay.
Bebekleri çok seviyorum. Büyüdüklerinde sorun. Sude gibi olurlarsa hele.
Hemen sofraya kurayım. Kahvaltı yapmadınız değil mi?
Kameraya bak kameraya. Yok kahvaltı yapmadık.
Ay ben sizi bekletiyorum değil mi?
Yok bir şey olmaz.
Yok be ben saat 2'de kahvaltı yaptığımı hatırlıyorum ki. Evde tek başımayız, tek başımayız ya.
Aynen. Çocuğum.
Olsun.
Annem çalışıyor falan.
Yavrucuğum.
Saat 12'de falan kalkıyoruz.
Ah saçımı yoldun hep.
Burada senin için seyrediyorum.
Buradan da geç. Burayı kapatmıyorum. Orası iyi oluyor. Aynen. Burası iyi oluyor ya.
Kendine bakıyorsun değil mi?
Hı hı. Çirkin. Ya beni. <laughs> Çirkin ya. Gıdık kızı.
Böcek. Böcek böcek. Yolma saçımı yolma.
Sude'nin de bulanıyordu, o da bulandı olabilir.
Kimse bunun ismini bilmiyor tabi. Bunun ismi bayramlık.
Ne?
Sadece bayramda giyiniyor.
Öyle mi?
Ya bu kız çok tatlı konuşuyor.
Heh. Otur bakayım buraya.
Vurma.
Otur bakayım.
Bak. Çok sevimli bir kız.
Aa.